Bağlama büyüleri kapsamı çok geniş olan büyülerdir. Hem ak büyüler içinde hem de kara büyüler içinde yer alan bağlama büyüleri vardır. Yapılış amacına göre türü değişse de ayrılan eşi bağlama büyüsü ak büyüler içinde yer alan uygulamalardır. Burada amaç evlilik birliğini tekrar inşa etmektir. Evliliklerde yaşanan ayrılıklar özellikle çocuklar varsa onlar üzerinde çok olumsuz etkiler bırakabilir. Bu nedenle hiçbir evlilik ayrılma düşüncesiyle başlamaz. Bu amaçla yapılan kadını bağlama büyüleri çeşitli yöntemlerle ve malzemeler kullanılarak yapılsa da en yaygını medyum hocalar tarafından uygulanan vefk yöntemidir. Medyum hocalar bağlanmak istenen kişinin adı, anne adı ve doğum tarihi gibi özellikleri doğrultusunda bir takım hesaplamalar yapar. Büyü yaptırmak isteyen kişinin bilgileri de alınır ve çiftin yıldız uyumu bakılır. Tüm bilgiler doğrultusunda hazırlanan vefk çalışmaları etkili bağlama büyüleridir. Kadını bağlama büyüsü hakkında detaylı bilgi almak veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından ulaşabilir, sorunlarınıza kısa bir zaman dilimi içerisinde çareler bulabilirsiniz.